Aleyhissalatu vesselam Efendimiz hane-i saadetlerindeyken mum yere düşüyor. Mum yanıyor biliyorsunuz. Yangın çıkabilir, iş büyüyebilir. O esnada Efendimiz inna lillahi ve inna ileyhi raciun diyor. Biz ölüm anında büyük felaketlerde söyleriz ama bir mumun düşmesinden dolayı kainatın efendisi böyle söyleyince Hazreti Ayşe annemiz ya Resulallah büyük bir hadise olmuş gibi niye böyle inna lillah dediniz? Diyor ki bir Müslümanın hoşuna giden en ufak bir şey bir nimettir. Onun hoşuna gitmeyen, onun zararına olan en ufak bir şey de bir musibettir. Buradan yola çıkıldığında bu kadar büyük bir sarsıntı kolay değil. Korktuk. Kimimiz pencereden atladı, yaralandı, şu oldu, bu oldu. Bu bir musibettir. Efendim bu durumda inna lillahi ve inna ileyhi raciun dememiz gerekir. Bu bir teslimiyettir. İslam dini teslimiyet dinidir. Müslüman Allah'a, onun hükmüne teslim olan kimse demektir.